Project Playtime neden Türkiye'de sevilmedi? Evet, bunu neye dayanarak söylüyorum hepsini açıklayacağım videoda. İlk önce bu videoyu yapmamda sizin destekleriniz çok fazla. Çünkü yorumlarınızdan dikkatle, oyun yorumlarından ve video etkileşimlerinden dikkatle bu videoyu hazırladım. Ben bu oyunu sevdim mi? Neden oyun sevilmedi? Daha iyi olabilir miydi? Tüm düşüncelerimi belirteceğim. Kısacası eleştiri gibi bir şey olacak bu video. Videoyu sonuna kadar izleyin ama önemli şeyler de var videoda. Videoya başlamadan önce bana emeklerimin karşılığı için lütfen abone olun ve videoya like atın. üç binden fazla beğeni bekliyorum. Bu videonun yapımları gerçekten uzun sürüyor ve her gün video atmaya çalışıyorum. En iyi desteği bu şekilde olabilirsiniz bana. En hızlı abone olma ve like atma rekoru bir nokta iki saniye ile bu arkadaşta. Rekor kırmak isteyenler varsa abone olup like atıp yorumlara. İlk önce değinebileceğim beş farklı konu var. Bu konular cidden önemli. Eğer bu videoyu Poppy Playtime moderatörlerinden Türk birileri izliyorsa kesinlikle dikkate alsınlar. Bu videoda ana olayda kendi düşüncelerim olmasıyla birlikte insanların da düşüncelerini katacağım. Bakalım bu oyunun ne sorunu varmış. İlk önce biliyorsunuz ki ben bu oyunu oynadım. Videosunu çektim, kanalda duruyor. Algoritmada destek çıkmak için bu videodan sonra o videoda basabilirsiniz. Sağ üstte i butonda çıkmıştır. Gidin bir like atın. Bug'lar görerek, laglar görerek, sorunlar görerek bir şekilde videosunu çektim ve iki bölüm olarak yayınladım. Aynı şekilde Rubin Quick, Ben Fatik, Adal, Baldibek gibi arkadaşlarım da bu oyun hakkında video çektiler. Onların da oynanış videolarını izledim ve oyun hakkındaki düşüncelerinin çok iyi olduğunu sanmıyorum onların da. Oyun cidden iyi değil. Dürüst olmak gerekirse bu videoda rahat konuşmak istiyorum. Oyun çok bug'lı ve çok sorunlu. Hop, neden bunu söyledim? Abi oyun ciddi anlamda bozuk. İlk başta jumpscare'lar sıkıntılı. Mesela küçük agilerden jumpscare yediğinizde boş ekrandan jumpscare yiyip ölüyorsunuz. Yaratıkken birine jumpscare attığınızda bug'a girip ışınlanabiliyorsunuz. Oyun başına tren gelirken trenin dışına çıkabiliyorsunuz. Oyunun sonunda tren giderken trenden düşebiliyorsunuz. Durduk yere boşluktan düşebiliyorsunuz ve dahası. Bakın gerçekten de bozukmuş bu oyun. Tabii ki bu oyun erken erişim aşamasında. Bunlar geliştirilebilir, düzeltilebilir yani. Adamlar biraz aceleye getirdi. Empati yapmak da lazım bir noktada. Aceleye getirmeleri yine onların suçu ancak boş verin be. Onlar da insan. Sorunlara devam edersek çok fazla lag var. Hızlı oyun seçeneğinin çalışmamasıyla birlikte serverlar hep dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz M S falan gözüküyor. Oyuna girebilirseniz ki çok zor girmek, orada da lag oluyor çoğunlukla. Mesela hızlı oyundan girmeye mi çalıştınız? Boom. Host oyundan ayrıldı ya da başka bir hatayla giremiyorsunuz. Optimizasyon deseniz zaten yok. Ben bu oyunu G T X bin altı yüz elli Ti, G D D R altı ekran kartıyla A M D Ryzen beş bin altı yüz işlemci ve on altı gigabayt RAM ile oynadım. Başka bir arkadaşım G T X bin elli Ti ile, başka bir arkadaşım da R T X iki bin altmış ile oynadı. Benim sistemim oyunu karşılamasına rağmen ben çok fazla drop ve kasma sorunu yaşadım. bin elli Ti ile oynayan arkadaşım da çok kasmadı mesela. iki bin altmış ile oynayan arkadaşım ise arada drop girse de rahatça oynayabildi. Ancak sorun şu: bu oyunu oynayacak kişilerin yaşı çok yüksek değil.
Sadece Türkiye'yi demiyorum, farklı ülkelerde de aynı bu. Ve bu oyunu oynayacak çocukların bilgisayarları R T X iki bin altmış da değil yani. Çok güçlü bilgisayarlara sahip olmayabilirler. Ama bunun üstüne böyle bir sistem gereksinimini gelmesi saçma. Sistem gereksinimini geçin abi, optimizasyon sorunları zaten zirve. Mesela ayarlar sekmesi de bozuk. Doğru düzgün ayar yapamıyorsunuz. Ana ekranda Battle Pass tuşu bozuk. Hızlı maç bozuk. Serverlar bozuk. Gerçekten tonla negatif yorum kazandı bu özellikleriyle. Anlattığım gibi oyun daha erken erişim aşamasında. Elbet daha iyi olacaktır ileride. İkinci soruna geçelim ya da ikinci sorun başlığı mı deseydim. Gecikme. Evet. Bu oyun gecikti. İnsanlar belki de ciddi anlamda hype'lıydı. Ama oyun ne söylenilen tarihte ne de söylenilen saatte çıktı. Ben bu oyunun çıkacağı gün dört buçuk saat boyunca iki bine yakın kişiyle bekledim yayında. Ve çıktı mı? Hayır. Hatta şöyle bilgi vereyim. dört buçuk saatlik yayının özetini montajladığım, komik bir şeyle montajladım. Bir video yaptım. Yan kanalımda yayında. Olası bir sıkıntıda yanda durması için yan kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamada link var, videoyu da izleyin. Bu oyun yanlış bilmiyorsam ertelendi diye Poppy Playtime üç de hafif ertelendi. Gerek var mıydı? Tatmin etti mi insanları bu olaylar? Hayır. Bence çok yanlış bir seçimdi bu. Üçüncü sorun modelleme yalanı. Oyun ilk çıkacağı kesinleştiğinde fragman yayınlandı. Bu fragmanda böyle havalı, Among Us'a benzeyen karakterler ama kaliteli duran karakterler vardı. Bayağı kaliteli modellerle Among Us Poppy Playtime karışımı bir oyun göreceğimizi düşündüm ben. Çoğu kişi de öyle düşünmüştür eminim. Ama oyun fragmanından sonra Steam sayfasına girdiğimizde gameplay trailer bulunuyordu. Bu fragmanda da oyun Roblox gibi gözüküyordu. Roblox'u küçümsemek için söylemiyorum. Yani grafik konusunda gerçekten pastel boya gibiydi. Oyunun içine de eklemişler bu arada bu sahneyi. Oyunun başı kaliteli karakterlerle başlıyor, kaliteli modellerle başlıyor. Bir bakıyorsunuz abi bu Roblox. Çok büyük sorun değil ama oyuncuları hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyorum. Dördüncü soruna gelirsek. Bence bu Türk oyuncularını gerçekten de ilgilendiriyor. İlk olarak pahalılık başlığı altında inceleyeceğim bu durumu. Ama pahalılığı geçin abi, oyunda bir şey satın alamıyorsunuz. O bile bozuk. Her neyse. <laughs> Her neyse boş verin, düzeltirler eminim ki. Oyun çok pahalı. Diyeceksiniz ki abi oyun bedava. Arkadaşlar oyun cidden çok pahalı. Bu oyun öz düşüncelerime göre para için yapılan ama paralı olmayan bir oyun. Çünkü oyun içine tüm fanmade karakterleri, ilgi çekici gerçek olmayan küçücük çocukların inandıkları non-canon karakterleri, yani o hikayeyle uzaktan yakından alakası olmayan karakterleri oyun Battle Pass'i diye eklemişler. Şöyle desem daha iyi anlarsınız. Oyunda savaş bileti gibi bir şey var. bin coin'i alabiliyorsunuz. Ve fiyatlara bakalım. bin coin ne kadar? Bakalım mı? Ne, ne kadar olabilir ki yani? on dolar. <clears throat> Pardon, yüz seksen altı Türk lirası. Peki bu bozuk oyuna yüz seksen altı Türk lirasını verdiğimizde hayatımıza ya da oyun içindeki ilerleyişimize nasıl bir katkısı dokunuyor? yüz levellik bir Battle Pass. Hmm. Peki yüz level ulaşmak için oyunu oynayabiliyor muyuz? Hayır. Oyunun serverları bozukken bir Türk genci bu oyuna yüz seksen T L verecek, üstüne oyunu oynayamayacak. Ve bu desenleri alamayacak. Kissy Missy'sinden Killy Willy'sine, Killy Willy'sinden Walter White'ına. Bakmışlar bu fanmade karakterler çok seviliyor. Böyle Gümüş Huggy'dir, Daddy Longlegs'tir, Baby Longlegs'tir. Abi bunları ekleyelim oyuna demişler. Bence böyle düşünmüşler. Tamamen hayal kırıklığı. Son olarak da bu oyunun süreklilik içermemesinden bahsedeceğim. Böyle bir oyunun ayakta kalabilmesi için sürekli güncel olması lazım. Hikayeyle alakalı şeyler içermesi lazım. Ve sürekli dediğim gibi Güncellenmesi lazım. Ama ne oluyor oyunda? Maça bile giremiyorsunuz. Evet, yine klasik bir Mob Games oyunu. Bu oyun çıkmayıp bir iki ay sonra Chapter üç çıksa daha çok kitle toplayacaksınız. Daha iyi anılacaksınız. Daha iyi eserlere imza atacaksınız. Çok zor değil. Oyun için önerilerim çok fazla yok. Sadece en kısa sürede sorunlar düzeltilmeli ki başlamışlar güncelleme getirmeye. iki buçuk G B'lık bir güncelleme vardı. Fiyatlandırma olayı gelmeli çünkü kimse beş yüz play coin için yüz lira vermez ve Chapter üç ertelenmemeli. Diyeceklerim bu kadar. Bunlar oyunun negatif şeyleri. Oyunun tabii ki pozitif şeyleri de var. Yani adamların denediği ilk proje böyle multiplayer projesi büyük ihtimal ve gayet iyi yani bence single player bir oyun yapıp da bir anda multiplayer oyun yapmaya çalışan birilerine göre gayet iyi bence. Ancak bug'lar sıkıntı yaratıyor. Tekrar söylüyorum, bu video saldırgan bir video değildir. Sadece oyunu eleştirdiğim, pozitif ve negatif noktalarını incelediğim bir video. Abone olmayı unutmayın. En iyi desteği bu şekilde bana sağlayabilirsiniz. Videoda bir like atarsanız çok mutlu olurum. üç binden fazla beğeni bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Instagram'ı takip edin. Yan kanalıma abone olun ve kendinize iyi bakın. Huggy Wuggy'den kaçın.
Mister B six thousand, oh, oh, Mister B six thousand, oh, oh, Mister B six thousand, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think it's here to stay. His thumbnails were they made in paint, but if you ask me, I think they're kinda quaint. Mister B six thousand, oh, oh, Mister B six thousand, oh, oh. His random videos are the name of the game. Some might say they're his ticket to fame.